Yolumuz gurbete düştü, hazin hazin ağlar gönül.
Evet arkadaşlar, giriş yapamadığım bir videoyla <laughs> şu an karşı karşıyayız. Çünkü o kadar yorgunum ki. Eve tadilat var, eve fayans döşüyorum bir yandan. İşte banyo, tuvalet, mutfak hepsini bir anda götürmeye çalışıyorum. Bayağı bir uğraştığım şey var. Her neyse, bu videoda ne göreceğiz onu bir size söyleyeyim. Bu videoda bir izleyici kardeşimden, Kerem'den gelen bir kutu var. Bir kutu dolusu, başlıkta kapakta muhtemelen yazmışımdır. Bir kutu dolusu böcek göreceğiz. Ardından size Sebati'yi göstereceğim. Ayaküstü normalde bu videonun konusu değil, onların ayrı ayrı videosu gelecek. Belki bir Ciguli'ye bakarız. Gerçi özledik lan. Bir Ciguli'ye de bakarız. Bu videoda ana konsept bol bol böcek olacak. Şimdi bu kutu açılımını yapacağım. Ardından gelip buradaki elekle, bildiğimiz un eleği var ya, elekle bol bol un kurdu eleyeceğiz. Böceklerini ayıracağız. Kurtlarını ayıracağız. Şöyle bir böcekleri geçici olarak böyle bir yer yapacağım. Yeni saklama kapları alacağım arkadaşlar. Onları bu videodan sonra alacağım. Bir dışarı çıkamadım. Onun dışında yeni bir canlı gelecek. Yeni, daha doğrusu yeni iki üç canlı birden gelecek bu odaya. Bir tanesi sürüngen. Büyük bir sürüngen olacak. Onu tabii beklememiz lazım şimdi. Yine bir agama nerede vakasına döndürmemek için, gelecek canlı agama değil bu arada. Yine böyle bir agama nerede agama geldi mi gibi bir vakamız var ya bizim. Onun olmaması için gelene kadar söylemeyeceğim ne olduğunu. Ama Twitch'te açtığım canlı yayınlara gelenler şu an o canlının, gelecek olan sürüngenin ne olduğunu çoktan biliyorlar. Her neyse, o sürüngenimiz gelene kadar böyle sessiz sessiz bekleyeceğiz. Ardından hani videolarda bahsettiğim bir kuş vardı ya benim, Golden Finch, şu an ekrana da koydum. Sağ olsun bir izleyici kardeşim dedi ki abi burada var, tanıdıklarda işte e, üretenler de var. O bir ayarladı galiba, bakalım onunla bir görüşüyoruz. E, ekrana koyduğum gibi bir kuş gelecek bu odaya eğer anlaşabilirsek. Onu da muhtemelen şuraya güzel bir kafes gibi bir şey yaparız. Onlara da orada bakarız. Çok güzeller çünkü ben onları çok seviyorum. Gibi gibi şeyler. Akvaryum videoları gelecek ama dediğim gibi içeride o kadar çok tadilatla uğraşıyorum ki. Harç karıyorum, fayans döşüyorum. Ne bileyim yıkın, moloz, aşağı indir. Ben ikinci katta oturduğum için indir kaldır o kadar zor ki. Banyo tadilatta olduğu için su değişimi gibi, temizlik gibi şeyler yapamayacağım için şu anda A F K <laughs> şekilde her şey bekliyor. Tamam, o zaman hiç daha fazla uzatmadan şu kutunun başına geçeyim. Yeni gelen böceklerimize bir bakalım. A, bu arada sizlere yine bir e, bitki çekilişi yapacağım. Hediyeler göndereceğim. Onu da akvaryum videolarında yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bekleyin, güzel yine size bol bol hediye gönderdiğim bir şey olacak. Hadi o zaman videoya devam ki. Evet, kutumuz bu. Şimdi bunu sağ olsun bir izleyici kardeşim Kerem. Buradan çok çok selam olsun kendisine. Zaten özelde görüşüyoruz. Videolarda ben böcek aradığımı söylemiştim. Bende bayağı kurt stoğu var. Hani mor kurtlarını da ürettim, birazdan göreceğiz. Bomba gibi oldular. Ama böcek de gerçekten çok az elimde. Sağ olsun Kerem de videolardan dikkate almış, değer vermiş. Dedi abi bende böcekler var. Ben üretmiyorum ama kendim de hobi yaptığım için elimde damızlık ve e, damızlık altı yavru boylar da var. Şöyle bir karışık bir şey yapacağım sana dedi sağ olsun. Böyle bir kutu gönderdi. Aa da şurada açalım lan. Şöyle bakalım. Dubia'ydı herhalde bunlar. Gelen böcekler. Tek elle açacağım şimdi ben bunu. Ana.
Vay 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 vay. Lan bayağı da koymuş. Çok teşekkür ederim Kerem. Bunlar var ya beni epey bir götürecek. Bak bak yavru var içinde. Erkek var. Dişi var. Güzel. Damızlık boylar da görüyorum. Orta boylar da var. Ulan bunlar var ya ne güzel ürer var ya. Üf. Mis mis. Bir kutu böceğimiz oldu arkadaşlar. Bunlara şimdi geçici bir yer yaparız, tamam mı? Sonra ben bir saklama kabı alacağım zaten. Bütün böceklere böyle bir nizami şekilde hem görsel açıdan hem de üretim açısından güzel bir yer ayarlayacağım onlara. Şöyle bir bırakalım bunu. Kerem çok teşekkür ederim valla. Çok sağ ol. Eyvallah hacı. Adamsın. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bunu şu kovaya ayarlayalım. Şimdilik bunda dursunlar. Zaten tırmanamıyorlar. Sakin de canlılar. Bunları buraya ayarlarız. Güzel bir altlık. Hemen yataklığını yaparım ben bunlara. Bunlar burada takılır. Saklama kabı alana kadar. Ardından şuradaki e, bu un kurtlarımıza bir müdahale etmemiz lazım. Un kurtları var. Ondan sonra böcekler var. Birbirine girmiş durumda bunlar. Bunlara da böyle bir güzel bir ayar çekeriz. Ardından morya kurtlarımızı, morya kurtların böceklerini ve elimde iki üç tane <laughs> büyütmeye çalıştığım aylardır bende olan şeyler var ya, dubyalar. Onları da şunların arasına kattığımız zaman mis gibi olur. Buraları güzel bir düzenlemiş oluruz. Şimdi videonun içeriğinde bulunan odama giren şu şeye bir bakalım. Vallahi güzel büyüdü. Kendini çok iyi toparladı. Allah buraya. Hatta bunu bugün doğaya salma gibi bir niyetim var da. Hava da çok soğuk. Şöyle daha dur bir dakika. Evet, şöyle daha net göstereceğim gibi. Kendini ne kadar iyi toparladı görüyorsunuz. Yani ayak yine yok. Ee, ona yapacak bir şey yok arkadaşlar ama yürümesi falan çok iyi. Görüyorsunuz. Gayet iyi durumda. Vallahi mis gibi oldu. Şöyle de göstereyim. Oh, mis gibi oldun oğlum sen. Toparladın lan. Var ya çok iyi durumda şu anda. Bunu doğaya salacağım tekrardan arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aslında hiç salasım yok çünkü dışarıda artık kış geldiği için bu canlı ne yapacak? Yani ölüme salacağım mecburen. Artık yapacak bir şey yok ama malum yasalar, kurallar. Kurallar neyse biz de ona uyacağız. Yapacak bir şey yok. Ama en azından bendeyken hayata tutundu. Kuyruğunu tamamladı. Ayakları çok iyi durumda değil ama yine de yaşamsal fonksiyonlarını yerine getiriyor. İyi ya iyi, bu gider gider. Yani dışarıda ölecek. yüzde yüz ölecek de. Yapacak bir şey yok. Evet, şu Sebahat'in yanına da bir gidelim, bizim meşhur Agama'ya. Agama şu anda deride arkadaşlar. Deri değiştiriyor. Bayağı bir deri değişiminde şu anda. Var ya şimdi o deriyi tutacağım böyle tam diye soyup alacağım da hayvan rahatsız olur diye hiç dokunmuyorum. Kendisi atsın diye. Bakın hatta burada da attığı derinin bir parçası var. Derideyken mümkün mertebe hayvana hiç yaklaşmıyorum ki zaten stresli olduğu için iyice strese girmesin diye. Sebo! Yavaş, sakin olun. Sakin bebeğim. İlaçlamıştık hatırlıyorsanız, o yüzden camları kirli. İlaçladıktan sonra deri değişimine gireceğini biliyordum. Deri değişimi illaki oluyor bir nemden sonra. Ben buna ilaçladım, ben onu söyledim herhalde size de. Bayağı kurtardık bu arada. Mite'dan falan her şeyden arındı. Pırıl pırıl oldu. Hayvan bir kendine geldi ama bu deriden sonra bir ilaçlama daha yapacağım. Yumurtlama ihtimaline karşı. Mite'ların yumurtlama ihtimaline karşı bir ilaçlama daha yapacağım. Deri değişiminden sonra zaten onu tekrardan göstereceğim. Şimdi gelelim bizim Cigu'ya. Cigu oğlum sabah akşam uyuyorsun lan. Gel buraya gel. Mevsim değişimi ya tabii, hayvanlar böyle bir şeyde, uykuda. Gel oğlum buraya gel gel. Özledik seni lan. Gel buraya. Ne haber?
Hı? <laughs> Tipe. Bak bak, sıfata bir bak. Buna bir tane eş ayarlayacağım arkadaşlar. Diğer videolarda da söyledim. Alper abiyle konuştum. Yine bir gecko ithalatı olabilir dedi. Oradan bir dişi ayarlayacağım buna. Görüyorsunuz formu, her şey gayet güzel. Oğlum, oğlum, bunu ayrı seviyorum ya, bak bak. Cugul'ün maşallahı var. Onu da böyle ayaküstü görmüş olalım sizlerle. Sana bir böcek geldi Cuguli. Sana bir böcek geldi oğlum. Tarçın dışarıdan sesi geliyor. Tarçını bahçeye saldım. Böceklerle uğraşacağım için. Tamamdır. Cugul'de de durumlar böyle. O zaman biz böceklere kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü akşam canlı yayın açacağım. Onları bekletmek istemiyorum. Hadi bakalım. Reisi de yerine bırakalım. İn aşağı. Heh. Yuvasına giriyor zaten. Tamamdır. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi bu arada böceklere son dakika hemen bir gittim. Karışık meyveli, meyve püresi mi diyeyim artık, marmelat mı diyeyim, öyle bir şey. Bebek maması işte. Karışık meyveli böceklere bundan vereceğim arkadaşlar. Gelişimde, üremede, her şeyde bayağı bir etkili olduğunu söylediler. Bunlardan deneyeceğiz. Zaten kışında özellikle portakal önerdiler. Portakalda böcekleri de canlıları da bir taraftan da üremeye sevk ediyormuş. Öyle de bir bilgi aldım. Bilmiyorum ne, ne derece doğru. Onu da araştıracağım, bakacağım. Şimdi böceklerimiz yerini yaptıktan sonra onları güzelce besleriz zaten. Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Buradaki bakın şöyle bir kap var elimde. Bu BİM miydi? A yüz bir miydi? Orada satılan bir ayakkabı kutusuydu galiba. Bunu böyle bir koyacağım önce, tamam mı? Ardından şöyle bir iki bölmeli bir kap var elimde plastikten. Bunu kullanacağım. Bu tarafa böceklerini, bu tarafa kurtları koyacağım. Ya da fark etmez işte. İki bölmeyi de kullanacağım şimdi. Ardından bunun altta kalan yataklığını da, un kısmını da buraya böyle eleyeceğim güzelce. Kurtlar burada kalacak. Aldığım kurtları atıyorum bir bölmeye koyacağım. Ve hem yataklığını temizlemiş olacağım hem de yeni bir yataklık sereceğim. Güzelce pırıl pırıl böceklerimiz rahat edecekler. Şu yumurta viyollerinden böyle üstünde böcek möcek olmadığına emin olup burada bir biriktirelim viyolleri. Bunlar burada bir biriksin. Bayağı da kurdumuz böceğimiz var. Ben bunları bir ayırayım. Zaten parça parça göstereyim. Tek elle iş yapmayayım, uzamasın. Buna döktükten sonra böyle içeride de bilmiyorum makine sesleri geliyor mu? Bir yandan devam ediyor tadilatlar. Böyle eleyeceğiz. Eledikten sonra bakın kurtlarımız ortaya çıkmaya başladı. Tükettikleri patates parçaları, kalıntıları da çıkıyor. Bayağı da güzel kurtlar çıktı. Bak bak bak, kımıl kımıl. Güzel. Bunlar hep kendi benim ürettiğim kurtlar. En son hemen hemen lan bir yıl olacak. Bir yıldır var ya kurtları üretiyoruz, veriyoruz, üretiyoruz, veriyoruz işte. Ya burada eledikten sonra bu kurtları, böcekleri ayıklayıp elimin kaplara yerleştireceğim. Evet, şimdi ne yaptık onları göstereyim. Bunu kullanmaktan vazgeçtim. Böyle bir dursun. Çünkü kurtları buraya topladım. Ya da bir un kurdumuz var gördüğünüz gibi. Vallahi kımıl kımıllar. Şöyle bir avuç var ya. Bir avuçtan taşar hatta. Un kurtları burada duracak. Tamam mı? Bunun kapağını kapattığım zaman un kurtları artık burada duracak. Şimdi elediğim un burada ama bunu hala kullanacağım. Çünkü bunun içerisinde mikro un kurtları var. Çok ufaklar. Hala da yumurtaları vardır. Kesinlikle bu hala şu an üretim aşamasında olacak. Baktığımda böceklerin bayağı az kalmış. Bunlar normalde tırmanamıyor ama orada bir pütürlü kısım var. Ondan tutuna tutuna oralara kadar gelmişler. Böcekler ve pupalar var. Az miktarda var. Şimdilik bir dursun. Böcekleri ayrı bir yer yapabilirim. Ya da şurada böcekler kaldığı yerden devam da edebilir. Bakalım, ona henüz karar vermedim ama şu undan buraya olduğu gibi sererek devam edeceğim. Şimdi burada artık bizim un kurtlarımız tamamdır. Onların yeri burası. Şimdilik viyolleri koyacağım. Tamamdır. Zaten tırmanamıyorlar. Olası bir Tırmanma durumuna karşı da buradaki delikleri güzelce sineklikle kapattım. Un kurdu üretim yerimiz hazır. Gayet de şık oldu lan, güzel oldu. Bu kenarda bir dursun. Bunu hallettik. Şimdi böcek ve pupa evresindeki sayılar az olduğu için de böcekleri de böyle bir kaba koydum. Bunlara da şöyle bir... Aa dur lan. Viyollerimiz varmış. Bunlara da şöyle bir viyol yapsam. Aa yeter, tamamdır. Onların da ağızlarını kapatalım. Un kurtlarını seviyorum ya. Un kurtları basit. Hem böyle tırmanamıyorlar, hem bakımı kolay, hem çabuk ürüyorlar. Yormuyorlar, darlamıyorlar. Aa da un kurdu bu kadar işte. He tamam, burada moryo kurtları var. Dur moryo kurtlarını da şu şeyleri bir alayım, temizleyeyim şöyle güzelce. Bunun içinde var mı moryo kurdu? Var tabii ki. Şu içindekini çıkartalım. Gel buraya. Çık hadi çık. Atacağım bunları. İçinden çıktılar. Tosun gibi olmuşsun oğlum. Bu ne lan? Bunu da çıkarttık. Şimdi içine köpek maması da attım. Var zaten burada görüyorsunuz. Onları da yiyorlar. Hem büyümüşler hem de bayağı da olmuşlar. Mor kurtlarımız var. Bunlar kendi ürettiği mor kurtları bu arada. Hani böceklerin yumurtalarından çıkanlar. Mor canlar burada dursa da olurlar. Bunları böyle yapalım. Bunlara da yine bir bebelak verirsin. Bebelak nasıl versem burada? Dur lan bunu bir tık küçülteyim. Tamam bunlar bura iyi. Bunlara böyle bebelak da veririz, meyve de veririz. Burada da bizim Moryo'nun az önce gösterdiğim kurtların böcek halleri var. Şöyle iyi gibi. Tam burada da moryoların böcekleri var. Onlar da iyi durumdalar. Size biraz böcek takviyesi yapmamız lazım. O yüzden moryolar bir pupa evresine geçtiğinde buralara hemen böcekleriz. İnmeyi düşünüyor musun aşağı? Ha? Tamamdır. Bu moryo böceklerini de şöyle koyalım. Bu viyol buna fazla. Bunu da alalım. Tamam, bu taraftan bebelak vereceğiz. Bu taraftan zaten meyvesini onunu bunu veririz. Tamamdır. Halihazırda mama verilmeyi bekleyecek. Bunu da al baba köşeye. Hoppa. Gelelim, ne var şimdi burada? Aylardır büyütmeye çalıştığımız dubyalar var. Neredesiniz lan? Aa burada. Oy kocaman olmuş ha. Hatta birazcık da yataklık atalım içine. Siz buraları izliyorsunuz mu onu da bilmiyorum da. Tamam, bayağı kabuk mabuk atmışlar. Şuraya da bebelak koyarız. Buraya da yine olduğu gibi meyvelerden, sebzelerden devam. Okey, böceklerimiz bu kadar. Şimdi şu yeni gelenlere kovayı bir ayarlayalım. Bize bir yumurta viyolü lazım. Ağzını bir kapatalım. Tamamdır. Böceklerimiz için hallettik. Şimdi şunun içini bir temizleyeyim. Güzelce bir dezenfektan edeyim buraları. Bir malzemelerimi de bir yıkayayım. Hemen geliyorum. Oy, oturmaktan bacaklarım uyuşmuş. Şimdi bu yeni gelen kardeşlerimizi buraya salacağız. Bunların yerini hazırladım. Bol bol viyol attım böyle girip çıkabilecekleri. Alta yataklık malzemesini güzelce serdim. Şurayı bilerek böyle uzun ve geniş bıraktım ki şuralar yığıntılı. Mesela şuralara yuvalanırlar. Zaten göreceksiniz atınca pıtır pıtır hemen saklanmaya başlayacaklar. Aslında bizim bebelaktır, meyvedir, odur budur. Lan Hero Baby aldık, bebelak deyip duruyoruz değil mi böyle? Aklımıza işte marka değeri ne kadar önemli görüyorsunuz. Bunları hemen bir buraya boşaltalım. Şöyle açalım bir. Hemen saklanmaya başladılar zaten. Alo, hadi bakalım. Hoş geldiniz. Hadi yeni yeriniz hayırlı uğurlu olsun. Dur lan, kaldım burada. Ha, yok.
Koş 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 koş, tamam. Bunları burada güzelce üretiriz. İn aşağıla in. Hadi bakayım zıbır. Düş. Her yerden çıkıyorlar. Her yerden. Fazla, çok fazlalar. İn aşağı. Heh. Kaldı mı? Kalmadı. Bunda var mı? Olmaz mı? İn aşağı. Hop. Lan sen böcek misin lan? Ne? Sen büyüyünce böcek mi olacaksın? Hadi git. Evet, bunları dur lan ışıklı bir yere getireyim de öyle göstereyim. Bayağı doldular ha. Güzel. Tamamdır, bunlar burada yerini yurdunu ayarlarlar. Zaten sarhoşlar. Bir de korkuyorlar. Güzel. Tamamdır. Ben bunlara şimdi mamalarını falan vereyim. Kargoda gelirken bayağı susamışlardır, acıkmışlardır zaten. Bunlar bir suyunu içsinler, kendilerine gelsinler. Ben burada uğraşırken, çoktan finaldeyim de şu anda. Uğraşırken hemen size bir duyuru yapacağım. Bu akvaryumdan sizlere videonun başına söylediğimi hatırlıyorum ama yine de tekrar hatırlatayım. Bu akvaryum sizlere yine hediyeler gönderecek arkadaşlar. Onu akvaryum videolarında yayınlayacağım. Onun haricinde de Volkan abi zaten biliyorsunuz Trend Pet Shop. E, Trend Pet Shop şu anda Instagram'ı kapandığı için sürekli olarak kendileri bir web sitesi açtı. Dedi ki ben uğraşmayacağım artık, direkt web sitesi açıyorum dedi. Web sitesinde ben yorumlara sabitledim. Yani yorumlara sabitlediğim kısımlarda zaten görürsünüz. Dilerseniz bir hayırlı olsun mahiyetinde uğrayın. Web sitesine şöyle bir bakın. Canlılara bakın, ürünlere bakın, fiyatlara bakın. Bizden de Volkan abiye selam olsun. Hayırlı uğurlu olsun yeni web sitesi. Tamam o zaman ben şimdi böceklerle uğraşmaya devam edeyim. Size onu göstereyim ama şöyle bir videoya Daniel oradan bir like atarsanız vallahi fena da olmaz. Videoyu da like'layan herkese teşekkür ederim. Hadi o zaman ben böceklere devam ki. Şimdi böyle çay kaşığıyla kapaklara koydum, yerleştirdim. Bir viyol ayarlayacağım. Nerede lan benim viyoller? Aslında kapakla direkt de koyabiliriz de. Dur lan, üstüne falan çıkacağız diye mahvederler. Böyle bir dursun. Deliksiz varsa deliksiz ayarlayayım da. Şey yaparız, patates falan yerleştiririz. Tamamdır, bunlar onu bulacaktır zaten. Şuraya da yine patates falan bir şey doğrarız. Susuz kalmazlar. Tamam, şimdi ne yaptık? Burada on kurtlarımız var, tamam mı? Pırıl pırıl. Burada böceklerimiz var. Burada morya kurtlarımızın böcek hali var. Burada morya kurtlarımız var. Burada da ne var? Burada da bir şey var işte. Hatırlamıyorum. Buraya da yeni gelen böceklerimizi koyduk. Hepsini de güzelce karışık meyveli şeyden, bebek mamasından koydum. Ekstradan da zaten meyvelerini, sebzelerini vereceğim. Videodan sonra hallederim ben onu. Bir tane kabımız boşa çıktı. Buna da altlıklarından aldığım yumurtaları burada besleriz. Burada da yine böcek üretiminden devam ederiz. Onu hallederiz. Şimdi bu malzemeleri yıkadık. Bunu yıkadık. Elimizde daha genişi var ama buna alıştık be. Bu bizim emekler oldu. Şöyle bir yıkamamıza rağmen yine de bir şöyle dezenfekte edelim de kullandığımız malzemeleri falan. Olası bir yumurta oluşumu ya da ne bileyim mayt oluşumu varsa da, ki yok Allah'a şükür de, sıkıntı olmasın. Bunu burada bir kurumaya alalım. Bu burada bir beklesin. Ardından tıkır tıkır bunları dizeriz güzelce. Veririz abi fırına, mis. Böcek işimiz tamamdır. Lan sen oradan beni mi izliyorsun?
Bak bak tipe bak. Çok tatlı bir şey ya. Var ya işte yani iyileştirdik ettik ama yine de mecburen salacağız. Oğlum bak saldığında kış geliyor, hava soğuk. Senin dönemin bitiyor şu an dışarıda. Ya bir yerde kış uykusuna yatacaksın ya da öleceğim büyük ihtimalle, bilmiyorum artık. Ama seni salmak zorundayım. Maalesef kurallar böyle. Yapacak bir şey yok. Türkiye'de yaşıyoruz. Bunun göz kapakları yok. Diliyle temizliyor gözlerini. Kristitlarda olduğu gibi. Valla üzüle üzüle salacağız bunu arkadaşlar. Şimdi içim el vermiyor. Bugün salmam da bu arkadaşa veda edeceğiz maalesef. Şimdi tamam, zaten alkol içeren bir dezenfektan olduğu için hızlıca kurudu. Bunları da güzelce böyle yerli yerine dizdim. Şu kovamız boşa çıktı. Onu oradan alacağız. Şunu zaten kullanmayacağız. Bunda da yataklık malzememi karmıştım. Bunu güzelce yine bir dezenfekte ederim. Yıkarım. Yataklık malzeme alırım. Bunu da yine kararız. Yataklık koyduğumuz böyle bir şişe olarak hayatına devam edecek. Bunu da alıp oraya ittiğimiz anda olay bitiyor. Bu bizim zaten temizlik kovamız. Bildiğiniz gibi akvaryumları onunla temizliyoruz. Hatta Ciguli'ye bir tane dubiye yedirelim mi? Dur bakalım. Dur büyüklerden değil de şu orta boylardan bir tane. Hadi işte tam zamanı. Hadi. Oğlum dillemeyeceksin lan, yiyeceksin onu. Hoppa. İşte bu oğlum benim. Koçum benim. Adamsın lan. Vereyim bir tane daha. Çık. Hop. Aslanım benim be. Afiyet olsun. Okey miyiz? <laughs> Gözlere bak nasıl parlıyor karanlıkta. Bu arada Ciguli'nin teraryumunu falan komple bir temizleyeceğim. Evdeki tadilat bitsin de hepsini halledeceğim. Vereyim mi lan sana da? Dürzü. Bak bak nasıl kaçıyor. Bu bayağıdır yiyor zaten. Ciguli bir nazlanmıştı mevsim geçişinden dolayı. İyi güzel, ona da yedirdik. Hadi görüşürüz, bay bay. Bak etrafa nasıl toplandılar görüyor musunuz? Ah götür. Kenarlardan böyle emekliye emekliye yiyorlar. Güzel. Oh be, şu an var ya mental anlamda inanılmaz rahatladım. Kafam rahatladı çünkü böceklerin yeri yurdu belli. Mamaları önünde. Tertemiz oldular, pırıl pırıl oldular. İşte yeni gelen böceklerimizi ağırladık. Buradan Kerem'e çok teşekkür ederim kardeşim. Vallahi çok iyi oldu. Cuguli de afiyetle yedi, şu an tadına baktı. Ben Sebati'ye de Agama'ya da veririm. Bak o da oradan aradan bizi izliyor. Şimdi e, bu çamur zıp zıplarıyla alakalı kararımı biraz vermiş gibiyim. Çünkü buraya başka bir şey yapacağım ya. Buraya bakalım. Normalde ben dışarıda muhabbet kuşu yakaladım, tamam mı? Size onun videosu var elimde. Onu yayınlayacaktım da vazgeçtim geri ya. Böyle ne bileyim. Sonradan vazgeçtim. Kuşu da sahiplendirdim zaten. Ee, başka başka başka. Şimdi tadilat devam ediyor. Tadilat bittiğinde sağ olsun Yiğit gelecek. Yiğit'i de burada ağırlayacağım. Ana ya da onu balık videosunda göstereyim. Bir şeyler vardı orada. Tamamdır. Akvaryum videoları gelecek. O banyonun şimdi fayanslarını yaptım.
Kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra güzel bir akvaryum temizlikleri olacak. Axolotl'un videosu gelecek. Sonrasında bir Ankara'ya gideceğim ben de. Yiğit'le beraber Ankara'da bir şeyler yapacağız. Daha kesin değil. Ben onu size duyurusunu yaparım. Özel ve güzel videolar gelmeye devam edecek. Bildiğiniz gibi kanalımın katıl kısmı an itibariyle aktiftir. Kanalıma katıl kısmından destek verebilir. Aramıza katılabilirsiniz. Kanalımıza katıl kısmından destek veren Burcu Özilhan beşinci ayında, Wopay Mouse dördüncü ayında, Oğuz Çelik üçüncü ayında, Engin Yıldız üçüncü ayında, Emrecan Akgün üçüncü ayında, Semih üçüncü ayında, Sinan Kaplan dördüncü ayında, Ramazan Cerit üçüncü ayında, Burak Aydemir dördüncü ayında, Necdet Terzioğlu ikinci ayında, Kerem ikinci ayında, Yiğit Başaran ikinci ayında, Engin Ahmet, Baran Al dördüncü ayında, Köfteyevski, Egzotik Evren ikinci ayında, Egemen Ateş üçüncü ayında ve aramıza yenice katılan M R nokta B, bunu nasıl okuyayım bilmiyorum. M R V diye mi okuyayım? M R nokta B ve Zeonder aramıza katılmış. M R nokta B'ye ve Zeonder'e aramıza katıldıkları için desteklerinden ötürü dolayısıyla baştan sona bütün katıl üyelerime ayrı ayrı teşekkür ederim. Sizler de dilerseniz katıl kısmından aramıza katılabilirsiniz. Tamamdır dostlar. Burada anlatacaklarım, burada göstereceklerim bu videoluk bu kadar. Sadece bir çerez video olsun dedim. Şu böcekleri toparlarken yeni bir böcek geldi. Böyle burada seri halinde gidiyoruz ya. Birden gökten inme gibi bir böcek türü görün istemedim. Hep beraber kutu açılımını yaptık. Tamamdır. O zaman Twitch'te açacağım canlı yayınlara gelmek isterseniz Twitch kanalım, oyun videolarımı yayınladığım YouTube'daki oyun kanalımı da yorumlara sabitledim. Hatta yakın zamanda Furkan Yamanlarla oluşturduğumuz Team F D adındaki ekibimizde oyun kanalıma ekip videoları gelecek. Çok eğlenceli ve komik, güzel oyun oynadığımız, belki canlı yayın kesitlerimiz falan da olabilir. Dilerseniz oyun kanalıma da beklerim. Zaten aranızda oyun kanalımı bilen ve oyun kanalıma çoktan abone olmuş insanlar da var. Orada yorumlarda görüyorum. Tamam o zaman bir sonraki videoda ya da gelirseniz açacağım canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle.
Hani benim, hani benim, benim olacaktın.
Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İki bahar önce okulum bitince bana varacaktın.